Ki benim için.
Maddi değerinin çok büyük olduğunu düşünmüyorum zaten. Uyduruk bir şeydi o.
Oğlum.
Üzülme, üzülme hayatım. Olsun, üzülme.
Aa, üzülme olur mu? Ne kadar da çok yakışmıştı değil mi bana? Ya.
Üzülme hayatım, üzülme diyorum sana. Çünkü kocan aynısından bir tane daha aldı sana.
Ay Tuna. Ay çok sevindim.
Çok sevinirim ben de. Bak Gönül ne diyeceğim, eğer bunun ötekisini bulursak annene de verelim ikiniz beraber takarsınız. Al bir tanem, al.
Ay, ay nasıl mutlu oldum. Anlatamam sana Tuna. Çok.
Of be, bittim. Bittim. Ayaklarıma kara sular indi Mustafa Ali. Kara sularıma giren herkesinin it dalaşı yapabilirim yani. O kadar yorulgunum.
Ya niye kendini bu kadar yoruyorsun Tayyar abi? Ben insanların kendini yorgunluktan heba etmesine karşıyım.
Ah be. İş yormaz beni Mustafa Ali. Beni bu insanlar yorar. Bu insanların efendim kalleşliği yorar. Arkadan vurmaları yorar. Bu yaştan sonra insanlıktan çıkarttılar beni ya.
Kaç yaşındasın sen Tayyar abi?
65.
Oo, senin karşı olma yaşın gelmiş geçiyor bile.
Niye karşı?
Ya bu şehrin karmaşasına, bu yaştan sonra çalışmaya, strese, her şeye. Ben senin yerinde olsam atlar giderim benim Muğla'daki eve.
Nasıl yani?
Bir görsen bizim oralar cennet gibi. Ay, yıldızlar öyle bir parlak ki, öyle bir aydınlatır ki elektrik parası vermezsin. Deniz baba balık verir sana. Toprak ana doyurur, seni doyurur, hayvanlarını doyurur. Hayvanların karnı doyunca sana süt verir. O sütleri peynir yaparsın, yoğurt yaparsın. Hazır elini ayağını tutarken git oraya insan gibi yaşa. Buralarda kendini heba etme Tayyar abi.
Hah getirdin mi? Hadi bakalım Haluk Bey çıkın tartının üstüne. Öyle ben diyet yapmadan kilo veririm, şu kadar veririm, bu kadar veririm falan diyordun. Görelim bakalım.
Çıkarım tabii tartıdan mı korkacağım?
Ya hadi konuşma çık o zaman Haluk.
Çıkarım.
E hadi.
Tadadadadın. Heyecan dorukta. Bakalım iddiayı kim kazanacak? Annem mi, babam mı?
Ya bir kere hiçbir şey yapmadan kilo vermesine imkan yok.
Sen kocanı tanımamışsın kızım.
Onun seni tanımamamla alakası yok Haluk. Çık üstüne.
Çıkıyorum.
Hadi. Ay çatlatma insanı hadi Haluk.
Çıkıyorum ama.
Hadi baba.
Hazır mısın?
Ah.
Aa, vallahi vermiş.
Hem de hiç diyet yapmadan.
Ben kazandım. Hediyemi alıyorum.
Nasıl oldu peki bu?
Bu kadar, bu kadar. Taş fırın erkeğiyim kızım ben. Söylediğimi yaparım. Verdim işte. Koçlar gibi beş kilo verdim. Hey be!
Tamam alırız hediyeni.
Ulan inanamıyorum nasıl bozuldu ha inanamıyorum. Kendisi 200 gram veremedi.
Ama yani hem ye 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 hem bütün gün yap anca par.
Söyledim sana. Ben söyledim.